Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir kişi var. Ulan ya da neyse onu takip etmeyeceğim. DBS var şurada bak. DBS'i 100 metreden gördüm ha. O yüzden buraya atladım. Hemen ona rushlayacağım. Ya dedim bugün bir farklılık olsun ya. Hep aynı yere düşüyoruz. Aa gitti. <laughs> Wolf Bey.
I got supplies.
Ah be kardeşim. Adam beleşten gitti ha. Ah. Ya bir şey diyeyim mi? Şimdi ölenler buraya atlayacak. Bak o çok avantajlı bir şey. Yok abi bu silah kullanılmaz ya. Hadi oğlum. Tamam o baygın. Şimdi bugün taktik geliştirdim. Taktiğimiz ne biliyor musunuz? Aha taktiğimiz bu arkadaşlar. Gel gel gel. Hop selamünaleyküm. Var mı başka? <laughs> Varsa gelsin, sıkıntı yok. Konuşalım. Evet var mı başka? Var mı artıran? Bir tane daha geliyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bir tane daha geliyor. Neyse bunu vuralım. Bu da gelecek. Gel koçum. O da gitti. <laughs> Ya ne kadar keyifliymiş bu ya arkadaşlar. Bunda UMP vardır. Bir tane daha iniyor galiba. İnin inin, sıkıntı yok. Çok güzel taktik geliştirdim ha. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Tamam düş bakayım aynen. O niye ölmedi? Ulan bu ölmedi lan tüh. Neyse sıkıntı yok. Hala düşebilirler. Var mı artıran? Ulan loot bile yapmadım bilerek ha. Sırf adam düşsün diye. Düşün. Arkadaşlar motor geldi. Ulan kaçma işte ya. Gelseydi de kapışsaydık keşke. Oo kalabalık. Burak ne lan? Ben onu Faruk diye okumuştum. Arkadaşlar burası baya bir kalabalık kaçacak. Ben size söyleyeyim.
Ben yine yukarıda bekleyeceğim. Gelen giden oluyor biliyorsunuz. Tamam ya, bu taktik tutar abi. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Yeni yeni taktiklerle karşınızdayız. Aha. Onu bayarsam oynayabiliriz. Yeter ki bayalım. Ah be, tam bayacaktım bak. Çok sinsice hareket ediyor. Kardeşim sakin olun, bekleyin. Ulan bota bak. Tamam, bir tane baydık. Yalnız ben artık oraya oynuyorum arkadaşlar. Selam aleyküm. Evet koçum. Evet koçum. Gel bakayım. Sonra karşıda da var. Dur şunda 7.60 çekeceğim. Oğlum bu MK'yı nereden buldu? Kesin var ya o dönüştürücüden buldu ha. Bu adamlar sıkıntı. Arkadaşlar ben yine eski yerime gideceğim. O AVM de bulmuş. Oha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ulan burada ne fight dönecek ha var ya. Gelen geçen buraya geliyor. Güzel, severiz. Yalnız arkadaşlar bizim canlanma kartı almamız lazım bir yerden. Çünkü burada çok fazla yaşayamayız diye düşünüyorum. Benim buradan kaçacak bir şeye ihtiyacım var. Tamam, eşat yedi o. Ulan acaba oraya oynayabilir miyiz ya? Dur lan oynayacağım, ne olacak? En fazla ne olabilir ki? Dur dur oynuyorum arkadaşlar. Geldi geldi geldi, biri solumda hemen. Aa! Atla sen bilin, atla ne olur. Atlasanız ulan. Ay çok gergin. Arkadaşlar çok riskli hareketler. Üf. Oğlum bak yürüyün gidin bak. Ulan nereden rushladım buraya ya?
Tamam. Tamam, bu da gitti be. Üf, çok iyisin Diewro. Ver Groza'yı. <laughs> Oğlum dur lan, yanlış aldım. Gelme şu an, gelme. Bu bot herhalde ya. Wow. Arkadaşlar. Yani AVM var da bilmiyorum, alalım mı ya? Ulan AVM güzel gider aslında ya. Vallahi canım bir AUG AVM çekti ama.
I got supplies.
Ya bugün bir değişiklik mi olsa ya?
I got supplies.
AVM'nin mermisini aldım. Neyse. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Hem AUG alayım, tamam. Hem de AVM alayım. Ya hep aynı silahları oynuyoruz. Dedim DBS'le Groza oynasak güzel olurdu aslında da neyse.
I got supplies.
Hadi bugün de böyle olsun yine ya. Bu arada motor varmış. Tamam. Benim buradan kaçma şansım çok yüksek. Hemen gideceğim, canlanma kartı alacağım. Ah, sıkma. Lan neden sıkıyor? Çok açıksa vurabilirdim ha. Neyse, mühim değil arkadaşlar. Ben canlanma kartı alacağım. Hatta şu buggy'e geçelim. Risk almayalım. 14 lira. İyi, güzel. Abi benzine verdiğim parayı vermeseydim şu an bir tane daha bomba çekebilecektik. Ama neyse, yapacak bir şey yok abi. Şans. İnşallah bu maçı winleyeceğim. Bir de bugün değişiklik olsun diye Tokyo'ya atladım. Sizce nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Tokyo atlamışken bir de taktik geliştirdik. Havadan düşen adamları teker teker indiriyoruz. Beleş kill arkadaşlar. Ama işte ölürseniz sıkıntı. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben one man squad oynuyorum. Siz takımlıya girip takım arkadaşlarınız sizi canlanma yerinde bekleyip eğer siz orada ölürseniz sizi direkt kaldırır. Böyle çok güzel taktik abi ya. Bir de tabii havadaki adamın vurma yeteneğiniz olması lazım. Öyle bir sıkıntı da var. Allah'ım kazasız belasız şu drop alayım. Tamam tamam tamam, kaç. Kaç kaç kaç. Hatta var ya, buraya pusu kuracağım. Bekleyin arkadaşlar, bayağı kastı. %100 gelen var bak. Hep adamlar pusacak. Biraz da biz pusalım. Oy, çok kastı arkadaşlar. En azından bir takım geliyor ya da dinozor geliyor buraya. Bence var ya dinozor geliyor. Çünkü çok kas. Ha. Aynen koçum. Aynen aslanım.
Ah be. Tamam. Bir baygın. Kaç metre abi?
Marked an airdrop.
131 metre. İyi değil, iyi değil, iyi değil. Bomba mesafesi için iyi değil. Tamam, o da baygın. Sol balyaya geçti biri. Şu arabayı patlatırsam. Oy, headshot yedim. Sıkıntı, sıkıntı büyük. Tamam, o sol balyadaki vurdu arkadaşlar beni. Var ya, arabayla oradan geçebilirim aslında da. Sıkıntı olan adamlar iyi oynuyor. Üf. Çok sıkıntı, çok. Oy, AMR'si var. Riskli arkadaşlar. Şuradan vurabilir miyim ya? Dur. Şimdi M24 var. Biraz canımı toplayayım. Ondan sonra piklerim. Bana oynayacaklar çok çok güzel. Çok güzel abi. Bombayla hepsini alırız. Ama şu AMR'liyi vursam daha iyi olur ya. Ay, bomba gelecek. Onları atmadan benim atmam lazım. Allah. Kafama attı lan. Bir tane daha gelecek. Çok riskli hareketler. Allah'ım sen yardım et. Uhu. Gel ulan gel. Tamam. Hadi oğlum. Hayır. Geçtim geçtim geçtim, vurma. Vurma ulan. Hadi oğlum. Bas şu kiti. Bas ulan. Aldık aldık aldık. Bunu da aldık. Sıkıntı yok. Arkadaşı tutuyor. Kaldırma oğlum. Selamun aleyküm. İşte bu be. İşte bu be. Oy, çok gerildim. Arkadaşlar bitirmeyeceğim. Canlanma kartları bitsin. 50 saniye var. Birini bitirdim yanlışlıkla ama. Havadan gelecek muhtemelen. Hadi oğlum. Bunlar bitirmeyeyim ki diğeri gelsin buraya. Geliyor şu an, muhtemelen geliyor. Çok kastı. Ulan öldü lan. Kesin geri gelecek. Vallahi gelecek. Tamam, bunu bitirelim artık. 4 saniye var.
Havadan düşmeleri lazım şu an. Ulan düşecekseniz düşün hadi. Ya yapma ya, yapma ya. Ulan yarım saattir havaya bakıyorum ya. Abi şu an çok sinirlendim ya. Ya ben bunu nasıl görmem abi ya? Adam nereden uçup gelmiş? Vallahi arkadaşlar bu maçın böyle bitmesini istemezdim. Vallahi çok sinir oldum şu an. Yani bayağı bir modum da düştü. Ya muhtemelen artık devam etmem. Kusura bakmayın. Ya bu benim oynadığım son maç. Ben size ilk oynadığım maçları şu an izleteceğim. Bu son maçtı arkadaşlar. Diğer maçları da izleyelim. Ya onlar da çok kill almadım ama bence onlar da çok güzeldi. Ya bugün o kadar çok sinir oldum ki kapasitemi doldurdum artık. O yüzden devam etmeyeceğim. Yoksa psikolojik sıkıntılar başlayacak bende. Hemen sizi diğer videolara gönderiyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Bu arada lütfen sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar bugün biraz sinirliyiz. Sebebini söyleyeyim mi? Abi yanıyor, eller yanıyor o yüzden. Başka ne olacak? Gelin ulan. Oğlum yok mu la bir tane adam? O kadar sinirliyiz dedik. Allah Allah Allah. Kardeşim yok yok yok. Bu bölgeye girdin mi çıkamaz. Öyle bir şey kabul etmiyoruz, edemiyoruz. Bir dakika ben şunu vururum. Sen miydin la bana ateş eden he? Ya çaldırma işte, gel buraya. Oo! Bak kilimi çaldı. Ulan Mustafa bekle. Mustafa mı o? Kim o? Kim oldu fark etmez. Kilimi kim çaldıysa o ölecek arkadaşlar. Problem yok. No problem. Oy 3 set mi? Geliyorum kardeşim. Hepinize geliyorum. Sen de gel dostum. Onu baydılar. Dur lan dur. Çalmasın dur. Lan çaldı işte dur. Seni parçamaz gelme. Arkadaşlar onu nasıl vuracağız biz ya? Çok gıcık etti kendine şu an. Onunla bir arkadaşlık bağımız olacaksa artık olmayacak. Ya kardeşim şu insanları bir salın loot yapsın ya. Arkadaşlar flash atalım mı ona, dur dur. Ulan var ya şu fikirler nereden geliyor aklıma? Hemen flash atacağım, oynayacağım. Ya saçma sapan flash attım. Allah.
Yok öyle bir şey. Eray Bey. Tamam. Botu da çaldık. 4 kilimiz var. Çok heyecanlı bir fight dönüyor şu an. Ama daha da heyecanlı olabilir. Yapma. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Dur. Bakın buradan şöyle geliyorsunuz. Buradan şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. O AKM'li kardeşimizi vuracağız. Bekleyin. Bir dakika, o biraz daha solda. Ben onu gördüm bak. Tam şu arada bak. Bak bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Ulan nasıl işlemiyor lan? Ulan sen var ya sen. Sen benim kaç tane kilimi çaldın lan? Ben seni affeder miyim he? Ha? Lan bu kim? Adam çatıya çıkacak. Hayır. Yalnız yerimiz şu an çok kritik. Allah oğlum üstteymiş lan. Net öldük bu arada. Bir tanesi şurada arkadaşlar. Allah'ım bombam yok. Molotof olmaz. Aha. Ya atamadım ki. Gene yukarı çıkıyor. Oğlum sen deli misin? Git lan. İşine gücüne bak birader. Arkada geldi. Ya bu adam buradan nasıl çıksın şimdi ya? Vallahi ne akıl var ne mantık. Oğlum şu yan tarafa vursanız da birader. Hep bana çalışıyorsunuz ya. Arkadaşlar sıkıntı yok gibi de var gibi de. Ay ben ne yapayım şimdi buradan? Gözünün yağını yediğim. Şu yukarı çıkmayın artık. Sağda da var. <laughs> Öldük arkadaşlar. Vallahi öldük. Yani yapılacak tek şey var. O da hiçbir şey. Allah'ım şu dinozorun kellesindeki adam sinir ediyor beni. Biri şunun üstüne çıktı şimdi. Allah'ım buradan nasıl çıkabilir bir insan? Akılda mantıkta yeri yok. Çok mantıklı bir hareket. Hadi Diewro. Hadi oğlum. İşte bu. Kaç. Kaç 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 kaç. Vurma vurma vurma. Ta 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 ta. En iyi sensin, en iyi sizsiniz. Kaçın oğlum kardeşim. Oy arkadaşlar. Bu saatten sonra beni vuracak adam memlekette yok ha. Aha. Beleş baygın var lan. Ulan dinozor bacağını çek. Bak geri gidecek senin yüzünden. Heh.
Oraya bir tane daha indi arkadaşlar. Abi çok zekice. Bak şunu da vuracağız şimdi. Dur. Onu da gördüm. Ben demek sen beni oradan darlarsın ha. Ay canı sıfır. Aşağı düşerek bayılabilir. Çaldılar ya. Tüh. Öldü o. Ulan ya. Dürbünü yanlışlıkla kapattım. Sprey atamadım. Yalnız ben geri giderim ha. Onlar hayırdır ya. Benim kili falan çalıyorlar bir de. Kardeş sizde utanma da mı yok? Yani üsttelerse sıkıntı. Neredesin biraderim? Aha ortaya açıyor. Vallahi ortaya açıyor. Durun arkadaşlar. Çok hızlı indirelim onu. İndirdim indirdim. Çok iyisin Diewro. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Oğlum nereye çıktım? Çık hadi çık. Lan çık şura. Aa şunu içindeler. Çok iyisin Diewro. Helal. Bir dakika arkadaşlar, yer değiştireceğim. Araba geldi çünkü. Ulan lootum da yok ki ya. Neyse. Allah'tan paramız var. Yapma onu, yapma işte, sıkışma. Tamam sıkışmamışız. Woohoo. Tamam tamam abicim abicim sen prosun. Kaç kaç kaç. Bunlar fena vuruyor. Allah arkadaşlar. Ulan bunlar var ya bana Uaz'la gelecek. Lan sen kimsin? Öl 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 öl. Heh. Yikitay. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu adamı lootlayacağım ya. Bu şu an dünyayı lootlamıştır bak o derece. Allah. Ver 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 ver. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, iyiyiz. Şimdi susturucuyu sevmeyenler olacak, o yüzden çıkarıyorum. Sevenler de olacak da yapacak bir şey yok. Sevmeyenler daha çok arkadaşlar. Yani drop'un düştüğü yer çok tehlikeli. Tam adamların yoğun olduğu bölge. Oo, avuk bak. Hayır demem. Asla öyle şeyler yapmam. Namaste. Allah, araba geliyor arkadaşlar. Net durmam lazım. Nereye gitti lan? Hayır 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 hayır. Oğlum niye bu kadar korkuyorsunuz? Adamlar bildiğin rush atmaya korkuyor ya. Arabayla durmuşlar orada.
Gelirlerse ölürler. Yapacak bir şey yok kardeşim. Bizim racon da böyle işte. Aha. Ay arkadaşlar direkt bomba atacağım. Diğer killerimi çalacaklar. Çalıyorlar. Çalmaya başladılar. Çalma. Tamam diğeri de öldü. Of ya. Kilimi çaldı. Oğlum sizler ya. Hayatınızın hatasını yaptınız şu an. Ulan var ya. Uf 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 uf. Çok sinirliyim şu an. Geldi benim kilimi çaldı ya. Tahmin ediyordum ama böyle bir şey olacağını. Evet bir tane uzatılmış aldım. 3 tane bomba. 3 tane sis. Bence biz bir açı alalım onlara. Aha öldük. Tamam tamam kardeşim sakin ol. Anla abi şimdi sana gösterecek ateş etmeyi. <laughs> Hemen bomba çıktı lan. Buraya yetişmez bu arada. Tamam o gitti, onu çekeceğim. Kardeş sen hayırdır? Açıktan kim oynuyorsun? İşte biz bunlara gaza gelen rakip diyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum. Adam fena vurdu. Bir dakika. Gördüm acaba ağaca geçti mi? Arkadaşlar oynayacağım. Açıkta nasıl oynarmış göstereyim ben sana, dur. Uhu, geliyorum. Arkadaşı gelmeden oynamam lazım. Ay çok güzel vurdu ha. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ulan ya ne güzel var ya. Şov yapıyorduk. Gittik öldük ya. Ya neden adamın üstüne oynamaya acele ettin derseniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşı doğup geri gelebilir. Geri gelirse de arkama atlayıp beni %100 vururdu arkadaşlar. Aha adam orada bekliyor. Allah Allah Allah. Biri inmiş bile.
Tamam burada. İnşallah beni bilmiyordur. Hadi oğlum göster. Ay öldürecek. Ya bunlar kim ya? Vallahi yazık oldu maça ya. Arkadaşlar farklı takımmış. Vallahi o kadar saçma ki ya. Herkes pro oynadı abi. Evet arkadaşlar 12 kill 2073 hasarla çok güzel maçtı. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Saat 16'da yarın tekrardan görüşmek üzere.